Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda aile fertlerinin güvenliğini temin eden Hazreti Yakup Aleyhisselam ve örnekliğini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında dikkat çeken bir husus da şudur ki, aile içi huzurun temini, gerekse dışarıdan gelecek tehlikelere karşı aileyi koruma amaçlı bir takım tedbirler alınması gerektiğidir. Kuşkusuz bu önlemler aile reisinin ailesini korumaya, güvenliğini sağlamaya ve aile huzurunu temin etmeye yönelik tedbirlerdir. Hazreti Yakup küçük yaştaki oğlunun kendisine anlattığı rüyasını yorumladıktan sonra Kur'an'ın ifadesiyle "Yavrucuğum, rüyanı sakın kardeşlerine anlatma. Sonra sana tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insana apaçık bir düşmandır" demesi ve bir aile reisi olarak Yusuf'tan rüyasını gizlemesini istemesi, diğer kardeşlerinin hasetlerinden dolayı ona kötülük yapabileceklerini, evlatlarının peygamber çocuklarında bulunmaması gereken bir karakterde olduklarını, bu sebeple Yusuf'a her türlü kötülüğü rahatça yapabileceklerini, bundan dolayı aile içi bir infiale sebebiyet vermemeleri için oğlunu bu şekilde uyarmıştır. Hazreti Yakup'un buradaki uyarısı dikkate alındığında kardeşlerin öncesinde de Yusuf'a karşı bir takım haset ve kıskançlıklarının olduğu, üstüne bir de bu olay eklendiğinde bunun Yusuf'a karşı bir tuzak kurma endişesine dönüşeceği için çekindiği görülmektedir. Hazreti Yakup burada hem küçük oğlu Yusuf'u gelebilecek tehlikelere karşı korumayı hedeflerken hem de aile içindeki kızgınlığın artmasını engellemeye çalışarak günümüz ailelerine örnek bir terbiye metodu sunmaktadır. Aynı zamanda Hazreti Yakup'un ferasetli bir baba olma örnekliği de görülmektedir. Hazreti Yusuf Aleyhisselam kıssasında aileyi dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı korumaya yönelik tedbirler ve örnekler de bulunmaktadır. Nitekim Hazreti Yakup oğullarını ikinci kez Mısır'a gönderdiğinde baba olmasının verdiği endişeyle her türlü zarar, nazar ve tehlikeden korunmaları için oğullarına şu tavsiyelerde bulunmuştur. Yusuf Suresi altmış yedinci ayet. Sonra şunu söyledi: Oğullarım, şehre hepiniz bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden savamam. Hüküm Allah'tan başkasının değildir. Hazreti Yakup'un çocuklarından şehrin farklı kapılarından girmelerini istemesi farklı şekillerde tefsir edilmiştir. Birincisi, çocukları gösterişliydi ve iyi giyinip kuşanırlardı. Hepsi beraber şehre aynı kapıdan girerlerse onlara nazar değeceğinden endişe etmiş, bu sebeple şehre ayrı kapılardan girmelerini istemiştir. Hazreti Yakup'un bu hassasiyetinin siyasi olduğu da söylenmektedir. Çünkü bu şekilde gösterişli, kuvvetli bir topluluğun şehre alelade girmesi şehirdeki insanların ve kralın dikkatini çekebilir. Sonuçta bir tehlikeyle karşı karşıya kalabilirlerdi. Yine farklı bir görüş olarak Hazreti Yakup'un evlatlarının bu seyahatine yönelik endişesi ve uyarıları küçük oğlu Bünyamin'i de yanlarında götürmeleri yüzündendi ve onun başına bir şey gelmesinden kuşkulanıyordu. Çünkü öncesinde Yusuf'un başına gelenler onun bu şekilde kaygılanmasına sebebiyet vermişti. Hazreti Yakup'un Allah'a olan teslimiyeti ve inancı sonsuzdu. Allah'a güvenmiş ve tevekkül etmiş ancak bir beşer olarak evlatlarına bu tür güvenlik tedbirleri almalarını da emretmiş ve ihtiyatlı davranmalarını tavsiye etmiştir. Hazreti Yakup'un evlatları birinci seferde Mısır'da tanınmış ve Yusuf'tan gördükleri ikram ve ilgiden dolayı tanınan bilinen kişiler haline gelmişlerdi. Anlaşılıyor ki Hazreti Yakup esrarengiz bir durum sezmiş ve buna karşı oğullarının fazlaca dikkat çekmeden avcı koluna dağılır gibi ayrı ayrı kapılardan şehre girmelerini uygun görmüş ve bunu tavsiye etmiştir. Bununla beraber böyle tedbirlerle de Allah'ın takdirinin önüne geçilemeyeceğini anlatma ihtiyacı duymuştur. Hazreti Yakup'un bahsi geçen ayette oğullarına yaptığı tavsiyeleriyle alakalı aynı ayete yapılan farklı yorumlardan, tefsirlerden hareketle şunu söyleyebiliriz. Hazreti Yakup oğullarının kendisine karşı büyük bir saygısızlık yapmaları, babalarına karşı verdikleri sözleri tutmamaları, hatta babalarına bile bile yalan söylemeleri, çok daha önemlisi kardeşleri Yusuf'a ölümünü isteyecek kadar büyük bir tuzak kurmalarına rağmen kendisine bu acıyı yaşatan oğullarına kızsa da sitem etse de onlara karşı babalık merhametini ve şefkatini esirgememiştir. Bir aile reisi olarak onların başlarına gelebilecek her türlü sıkıntıya karşı koruyucu tedbirler almalarını istemiştir. Hazreti Yakup günümüz aileleri içinde evlatlar arasında yaşanan bu tür haset ve kıskançlıktan doğan problemlere karşı örnek teşkil etmektedir. Çocukların bu denli kıskançlıkları karşısında pes etmeden ve onları reddetmeden babalık hassasiyetini diri tutan bir örneklik göstermiştir. Buradan hareketle çocuklar arasında ayrımcılık yapmadan her şeye rağmen onları şefkatle kucaklamak, onlara nasihati sürdürmek, gelebilecek her türlü tehlikelere karşı aileyi korumak önemli bir babalık vazifesi olarak görülmektedir. Aynı zamanda bir babanın aile reisi olarak yaşanan tüm acılara, sıkıntılara rağmen hem içeride hem de dışarıda ailesinin güvenini temin etme gibi bir sorumluluğunun olduğu vurgulanmaktadır. Aileyi bu tür dahili ve harici tehlikelere karşı korumak ve uyarmak aile kurumunun sarsılmadan yürümesinde önemli bir rol oynamaktadır. Kardeşler arasında birlik ve beraberliği temin edebilmeyi, kıskançlıktan, hasetten, kibirden uzak bulunabilmeyi, iyi bir insan olabilmeyi, kardeşler arasında birlik, beraberlik ve uyumun hayata geçirilmesi adına gayret edebilmeyi bütün dinleyicilerimize, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun.